Evet, güzel bir karşılaşma oldu. Son ana kadar nefesleri tuttuk ve üç üç berabere biten bir karşılaşma izledik. Ferit'in muhteşem performansı vardı bugün. Beklenmeyen şekilde muhteşem performansı. Ee, Recai de başta yediği ilk iki golde biraz hatalıydı ama ondan sonra toparladı. Ee, sen neler düşünüyorsun kaptan? Recai'yi kesecek misin bu takımdan?
Vallahi ben onlara maçın başında da söyledim. Tamam, maç ne olursa olsun, yensek de yenilsek de eee, mücadele edeceğimizi söyledim. üç sıfır öne geçtiler. Karşı rakibi tebrik ederim. Biz de bırakmadık. İleriden şut çekmen, çek dememe rağmen birazcık tabii şutlarda çok zararlıyız yani bu şekilde. İnşallah daha iyi oluruz. Kendi takım arkadaşlarıma, Ferit'e, hepsine daha doğrusu başarılar dilerim. on tane on tane gol yese de benim kalecimdir.
Recai sence takımın kaptanı?
Bu kadar basit.
<laughs> Sence Recai bugünün yıldızı kimdi?
Bugünün Semih.
Tek bir isim. Semih diyorsun. Tamam, çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.